Herhalde olaydı kafamıza takardık. Soldan gideceğiz aşkım.
Kolay gelsin.
Öyle.
Evet. Haydi. O dinleniyor biraz. Dinlensin bir dur.
Ne yaptın kim bilir? Şey yaptın.
Devam edelim.
Yo iyi, ben oturayım bir dinleyeyim dedi bir dur.
Evet, dinlensin geldik, biz de dinleneceğiz şimdi.
Ha.
Hadi bak.
Öyle yaparız. Hadi bakalım.
Hadi bir dinlenelim, hadi bakalım. Hadi devam edelim.
Hadi.
Hiç durmazsın hadi.
Siz siz şeyden mi gittiniz Ali Rıza abi? Şu karşı taraftan inmediniz mi?
Dik yerden indik. Orası çok zor.
Şu dik yerden sonra da ileriden soldan inecektiniz. Kolay yeri var onun.
Ya kolay kolayını bilmiyorduk.
Şu inerken soldan geçecektiniz.
Zemini iyi değil.
Mesela orada da yaparız bir dur daha sonra.
Burada da şey başladı Ali.
Sulandı değil mi? Pardon. Uyuştun abi, uyuştun. <laughs> Sağdan soldan.
Çok güzel kaydık.
Evet evet, çok güzel.
Çok güzel ama bazı yerler <laughs> bazı yerler takılıyor.
Evet.
Çok hızlı kaydık ama şu bazı yer yumuşaksa tak çok zor oluyor.
Güzel güzel.
Aynı yerden devam edelim mi?
Devam edelim.
Nereden?
Buradan buradan.
Buradan bir daha binelim de ondan sonra gideriz oraya.
Buradan binelim, tamam.